Başlamadın mı?
Evet, doğru diyorsun.
Bir buçuk saattir
Peki niye? Yemek, kahve artı tatlı ısmarlıyorum beş yüz lira.
seni yerim. beş yüz lira göndermiş Mert diye de bir arkadaşım.
elli lira. Hadi
Kesenize versin. Allah size bin katını versin inşallah.
Enis, bir kere çok teşekkür ederim yani şu yayınıma geldiğin için, kabul ettiğin için.
Bin geleceğim tabii ki, o ne demek, lafı bile olmaz, aşk olsun.
Canımsın. yüz lira demiş.
Gelin.
Çok az ama elli lira gönderiyor. Rica.
Bunları yapmak zorundayız. Bunlar bizim görevimiz artık yani. O yüzden iyi ki başlattın, iyi ki yapıyoruz şu anda.
Canımsın. Birinize kahve, birinize çay, otuz dokuz lira. Teşekkür ederiz.
<laughs> otuz dokuzunu ye.
otuz dokuz.
Ses geliyor mu? Video oynamıyor mu? Pelin oynamıyordur. Ben oynuyorum.
Aa, oynuyorum.
Aa, ben dedim ya Pelin, biliyorsun.
elli lira. Devam, devam arkadaşlar. Hadi İ B A N yazıyor aşağıda. Başa tutturulanlardan. O, oraya.
Benim, takip, benim takipçilerim utanır Pelin ne kadar para yatır. Şimdi bana dekorlarlar tabii ki.
Öyle mi diyorsun? Ha, öyle mi?
Onlar
Senin gibi onlar da.
çok ya, ha, utangaçtır.
Enis'i artık tanımayanınız yok da Enis aslında çok utangaç birisi. Size hemen küçücük bir hikaye anlatayım mı?
Çok ya, çok.
Çok küçük. An- Anıl'la ilk tanışma hikayenizi hatırlıyor musun?
Hadi.
Havaalanında. Ee, sen, elin, ay hatırlamıyor musun ya?
Aa, neydi o?
Neyse dur, siz aşağı yazın, ben takip ediyorum. kırk yedi lira, otuz lira, kırk lira. Ee, senin elini sıkacakmış da sen elini sıkmamışsın ama sonra anlatmışsın, anlattın bize. Tuvaletten çıktım da ellerim ıslaktı. O kadar utandım ki ellerim, yani nasıl elimi vereceğim falan diye. <laughs> Sonra bunun açıklamasını yapmışsın ya, onu kafana takmışsın yani. Yani ben çocuk elini uzattı da ben sıkamadım falan.
Büyük ihtimal şöyle, öyle şeyler falan yapmışımdır Anıl'a, anladın mı? Yani tam benim hareketlerim. Ki genelde lavaboya girmem, öyle ihtiyaçlarım yok bu hayatta ama o gün demek ki olmuş.
Tabii sen bir starsın her şeyden önce. O yüzden senin gibi star bir insanın takipçilerinin bağışlarını bekliyoruz şu anda.
Abi, hadi.
Bakalım.
Hadi ne olur.
Arka, Arka Teknoloji bin lira yolladı.
Müthişsiniz. Müthişsiniz. Hadi en büyük.
Allah çok daha fazlasını versin.
Ya o markalar da çok büyük bağışlar yapabilir.
kırk beş bin geldi diyor.
Biliyorum ben.
Gerçek mi bu?
Ne o?
kırk beş bin geldi diyor birisi.
Eğer kırk beş bin geldiyse bak hemen ki marka mı o? Kim o?
Bilmiyorum. Birisi yazmış kırk beş bin geldi. Lütfen onun dekontunu istiyoruz.
Hemen yolla. Ve ne işim varsa ben de elimden geldiğince storylerimden destek olmaya çalışırım.
Vay, bak bunlar çok kıymetli sözler. yirmi beş lira şifa olsun.
Öğren.
kırk beş bin lira geldiği doğrudur. Bakalım bunu e, Ergun Bey söylesin.
kırk beş bini gönderdiysen dile benden ne diliyorsan.
Vay be. Vallahi öyle bir şey.
kırk beş bin yazdı biri.
Bak Anıl, Anıl Altan, sevgili Anıl Altan kırk beş bin yazdı.
Evet. Yok.
Ee, Anıl Altan, senin de bağışlarını bekleyelim.
Ne, ne demek istiyor Pelin? Yok şahıs ne demek?
Yok şahıs, belki de fake hesap. Evet, evet fake demiş avukat Ergun kazanır. Neyse onları okumayın dedi zaten.
Marka fake yapabiliyor musunuz?
Ben hala okuyorum. Heyecan, heyecan yapıyorum o yüzden.
Ya?
Okumayacağım.
Ay, tabii ki heyecanlanacağız kırk beş bin lira bağış görüyorsak da yani.
İşte onu ama yazan da ne kadar işte kalpsiz işte.
Gerçekten şunun günahıyla da yaşamayın bu hayatta ya.
Bence de. Çocuğun hayatı söz konusu diyoruz arkadaşlar. Yani ya umut umut veriyorsunuz. O anneyi düşünsenize ekranın karşısında. Kendinizi onun yerine koyun.
Ama yapamazsınız abi.
on lira üzgünüm demiş.
O ben
Niye üzgünsün?
on lira daha ne olsun kuzum benim. Kesene bereket.
elli demiş birisi. Teşekkür ederiz.
Ha, reklam, şey, Anıl şey demek istiyormuş. Reklam değil şahıs demek istiyor demiş biri. Acaba öyle mi demek istiyor Anıl?
Hala bak avukat Ergun kazanır düşmeyelim diyor. Değilmiş.
Üf, tamam konuşmayalım.
Fake fake. Yok tamam onu konuşmayalım artık tamam. O, baksana bayağı prim yaptı. Kendinden konuşturdu.
Aynen öyle.
E, Enis'ciğim muhteşem İngilizcenle e, yurt dışındaki oh, yes, yurt dışındaki e, hayranlarına anlatır mısın ne yaptığımızı?
Yeah, let's speak. Yeah. Yeah. Oh, There is a baby here.
Yes.
<laughs> Utandırma baby. Ee, bu, bu kadar. I don't want to...
There is a baby. And uh, we want to help her.
Yeah.
Bence gayet başarılıydım. dört yüz Allah şifa versin inşallah.
Bu kadar mı?
Amin.
Amin.
Devam, devam, devam.
Loose Flower gelmiş. Loose Flower'dan üç yüz T L gelmiş. Benim evime ağaç yaptılar ya, çam ağacı çok.
Ya.
Onlar da üç yüz T L göndermiş.
Harika.
Kesenize bereket.
yüz lira gönderdim. Keşke daha fazla yapabilseydim. Yaptım ki yani. Daha ne yapacaksın?
Ne oldu? Arkadaşlar hepimiz yüzde
Bağışları yazalım diyor Avukat Ergun Kazanır. A- aşağıya bağışları yazıyoruz. Hadi arkadaşlar. E, yes, Öykü is waiting for your support. Please donate as much as you can. The amount doesn't matter. Each penny you pay make Öykü closer to life. Hiçbir yerini okumadım.
Baş Holding beş bin T L yazmış. Baş Holding.
Hadi inşallah.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Of.
Onların dekontunu Ergun Bey'e yollarsanız çok seviniriz. Deniz.
Ailesi bizi izliyor değil mi?
Evet, üç yüz lira elim, elimde olsa daha çok vermek isterdim. Daha.
Daha ne olsun arkadaşlar. Yazmayın. Onu yazmanıza gerek yok. O bile o kadar yeterli ki inanın. Maalesef on liram vardı. Kurban olurum on liranın.
Donation publication for baby. <clears throat> Haydi bakalım. Evet, açıklama kısmına bu I B A N numarasını e, bağışınızı yaparken açıklama kısmına bebek yazacaksınız arkadaşlar. elli T L benden şifa olsun demişler.
Evet, şu anda da
yüz lira. Hadi devam, devam, devam. Bağışlarımızı yazalım. Çabuk. Hızlı hızlı aşağıya. Lütfen. Aşağıya sadece bağış yazın.
on dört bin kişi var. Öykünün sağlığı için para topluyoruz. Hepinizden destek bekliyoruz yeni gelenler için. elli, yüz, içinizden gönlünüzden ne kopuyorsa Öykü para atarsanız müthişsiniz. Ana bak şu anda WhatsApp'tan ya çok acayip.
otuz lira şifa olsun inşallah.
Ege, Pelin, Pelin e, şey Alaçatı'da şey vardır, Ferdi Baba vardır bilirsin.
Heh. Canım.
Ferdi Baba'da çalışan Egecan diye bir çocuk vardır. Şimdi WhatsApp'tan bana yazmış, dekont atmış biliyor musun?
Ya.
Yemin ederim. Egecan, kesene bereket, çok teşekkür ederim.
Helal olsun.
Şimdi WhatsApp'tan dekont.
Teşekkür ederiz hocam. iki yüz lira bütçem buydu. Değişik bir anne diye bir sayfa. Çok teşekkür ederiz. yüz lira gönderildi demiş.
Deniz Seki gelmiş, beni alın diyormuş.
Alacağım zaten. Alacağım. Almaz mıyım seni? Alacağım.
Sonra Deniz Seki mi?
E, arada e, bir kişi daha vardı ama Deniz'i alayım şimdi, bekliyormuş.
üç yüz lira bağışladık demiş Mustafa Yiğit. yirmi beş lira.
Kesenize bereket. E F T olarak oluyor tabii ki. E F T olur değil mi Pelin?
Evet evet oluyor. altmış lira oluyor. Deniz Seki'yi alacağız yayına arkadaşlar. Alacağız. O da sürprizlerden biriydi ama kendini ifşa etti.
Ben ifşa ettim galiba.
Ha, ama yok, aşağıda herkes yazdı.
Öyle şey. Ha, öyle mi? Tamam. Oh. Öykü için şu anda yapıyoruz. Bize destek olun.
Evet.
Aşağıya yatırdığınız miktarı yazarsanız seviniriz. Tek kodlarınızı da bize atabilirsiniz.
Arkadaşlar hani panik yapmayın. Bebek yaz, yazmadım e, bir şey olur mu? En fazla paranız geri döner. Tekrardan hani yaparsanız çok seviniriz. Ama zannetmiyorum problem olacağını.
Olmaz. Pazartesi gene de kontrol edin.
elli lira E F T yaptım demiş. Pazartesi geçecek.
Oo, pazartesiye mutlu oluruz Pelin.
Hadi inşallah ya.
Ha? Oo canım.
İnşallah. Bence zaten olacağız da hani benim düşündüğüm kadar olacak mı acaba? Ya ben gerçekten kampanyanın biteceğini düşünüyorum. Böyle hayallerim var.
Olur. Olur.
elli lira. Neden olmasın değil mi?
Olur. Neden olmasın?
Pelin abla euro gönderebiliyor muyuz? Çok makbule geçer. Nasıl göndereceksiniz? Dream of Öykü sayfasına e, link var e, profilinde. Oraya tıklayıp PayPal, e, GoFundMe oralardan yollayabilirsiniz. yüz lira E F T. Teşekkür ederiz. yüz lira yaptım demiş Nil Misirli. Bak bebek yazılmasa da sorun olmuyormuş arkadaşlar açıklamaya.
İban.
Ee, Öykü'nün annesi yazdı şu anda. Zuhal Hanım.
Adı ne annenin?
Zuhal. Ama Sühal diyor herkes de ama Zuhal doğrusu.
Zuhal. Tamam. Zuhal ablacığım geç dedi. Ablacığım diyorum ama. İnşallah geçecek.
Geçecek geçecek. Güveniyorum ben de, inanıyorum bize.
Tabii.
Aşağıya sadece yolladığınız bağışları yazın. elli lira Allah'ım inşallah sağlığına kavuşur. Amin.
Ezgi Mola buraya gelmişler. Ezgi olsaydı zaten gelir arkadaşlar. Büyük ihtimal şu anda sette sahne çekiyordur o. Canlı yayınımızı görmüyordur bile. Yoksa o gelmez mi?
yüz lira ileri tarihli demiş. Çok teşekkür ederiz. Zeynep Bayat. You can donate to the I B A N number. I B A N bilmiyorum. <laughs> Attacked, uh, to the head of uh, head to support Öykü.
Destan A Ş T bin euro yazdı demiş biri.
İnşallah.
İnşallah artık emin olamıyorsun değil mi?
Evet.
Ya biz bu halde bırak.
Dekontunu yollayın işte. Dekontunu yollayın. Buradan e, seve seve söyleyelim.
Gerçekten öyle ya. Bize bunu yaşatmayın ne olur. Rahat rahat şunu haykıralım.
bin euro demiş birisi. İnşallah öyleyse. Teşekkür ederiz. Enis ben seni tutmayayım o zaman daha.
Estağfurullah ne demek ama diğer konuklarım var.
Ha?
Bir sürü konuğum var.
Tamam. Tamam öyle yapalım.
E, ne olursa yine beni
elli lira benden demiş. Hadi. Tamam canımsın. Çok teşekkür ederim.
seviyorum. Çok sağ ol.
Gerçekten. Bak Tür- Türk'ün Holding beş bin lira şifa olsun demiş.
Biz teşekkür
Çok teşekkür ederiz Enis gitmeden.
ederim. Ana, ablam yazmış Pelin şimdi biliyor musun? Ben de yolladım, ben de yolladım şifa olsun diye Gamze Arıkan.
Nerede? Gamze Arıkan. Buradan sevgilerimi iletiyorum. Çok teşekkür ederiz.
Abla,
on lira olur mu diyen var. elli lira da benden. yüz lira. Hadi, hadi Enis çıkmadan ne gönderiyorsanız şuradan bak okuyoruz. Hadi. Son, son on saniye. Haydi. Enis için ne gönderiyor? elli lira. Pelin Demirezer. Teşekkür ederiz.
pazartesi hesabı iki yüz T L geçecek demiş biri.
Hadi.
Allah size daha çok versin, sağ olun. iki yüz elli demiş biri, sağ olun. yüz T L şifa olsun, olsun.
elli lira gönderdim. Songül Bilir elli lira gönderdim. beş yüz lira E F T. Allah razı olsun. Görüşürüz. Çok ama çok teşekkür ederim gerçekten yayınıma katıldığın için.
Biliyorum.
Kendine iyi bak.
Canım. Bay bay Pelin.
Bay bay, sağ ol. Arkadaşlar çok harikasınız. Çok güzel gidiyoruz. Pelin Hanım, Enis Bey beş yüz lira gönderdim. Şu an çok teşekkür ederiz. Devam lütfen. Ee,